Burcu kamera var elinde, kamera var elinde. O
Ne yapıyor?
Çocuklar yiyor mu?
Çekim yapıyor yine.
Ya yeter artık ya.
Bayılıyor çekim yapmaya.
Saçlarını kurutmadın mı hala?
Bu kameralar hep böyle kayıtta mı kalacak?
Yani hep değil ama birkaç hafta kalacak.
Dabbe kıyamet alametidir. İnsanlar arasında fitne, fesat, kıskançlık, büyü, kötülük arttıkça cinler aramıza rahatça karışabilecekler.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
O yedi kişi var ya, yedi kişi. Onlara cin çarpmış dediler.
Gözünün içinde cin yaşadığını iddia eden adamın evini göstereceğim, tamam mı? Ev işte bak burada. Şu ev. Şu arkadaki bak. Görüyor musun? Leş gibi kokuyor. Evet. Burada da bir oda var. İşte Sinan adamın karısının kafasını ezdiği yer işte burası. Burada bir fotoğraf var. Acaba bu kadın mı? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hem sözlerden, şeytan dilli düşmandan sen koru ya Rabbim.
Estaizu billah, estaizu billah, estaizu billah. La havle ve la kuvvete illa billah.
Ceyda! Ceyda, Ceyda! Bu ne lan? Bu ne lan? Ne? Nerede?
Dabbe bir cin vakası.